İsim ilminin en eski katmanlarında nehirin, insan benliğine akışkanlık, canlılık ve bereket sembolizmini kodladığına inanılır. Anlamı akarsu olan bu kelime, taşıyana sürekli yenilenme ve kendini tazeleme kader planı çizerken, durağanlığa meydan okuyan bir yaşam öyküsü vaat eder. Genel kader planında Nehir adlı bilinçlerin, başlangıç ve sonu olmayan devinimlerle içsel çağlayanlar kuracağı ve bu çağlayanların da başkalarının ruhlarını sulayacağı öngörülür. Tarihsel perspektifte, su yolları boyunca kurulan medeniyetlerin kült kodlarında nehir kelimesi, hayat döngüsünü sürdüren dişi prensip olarak okunur. Kur'ân'daki altlarından ırmaklar akan cennetler ayetleri, Nehir ismini taşıyanların cennet tasavvurunu dünyevi plana taşımak misyonuyla ilişkilendirilir. İsminizin kaderinizi nasıl etkilediğini anlatan 10 sayfalık analizimi okuyup, daha fazla farkındalık kazanmak isterseniz, profilimdeki linki kullanarak isim analizi yaptırabilirsiniz. Çalışmamı beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşmayı, takip etmeyi ve yorum kısmına analiz edilmesini istediğiniz ismi yazmayı unutmayınız. Dini yaklaşıma göre, suyu simgeleyen bu ad, yaratılıştaki arınma ritüellerine eşlik eden latif bir tecelli kapısıdır. Tasavvufi düzlemde nehir, her dem yeniden doğmak sırrının harflerdeki akisleridir ve seyri sülük yolcusuna her nefeste feyiz taşır. Kozmogonik anlatılarda, ilk oluşum anında kozmik nehirlere atfedilen yaratıcı kuvvet, bu ismi taşıyanların hücrelerine saklı bir Big Bang titreşimi yükler. Etimolojik köken analizinde, Farsça neh ile Arapça nehr köklerinin kesişiminde, hem coğrafi hem sembolik akış fikri pekiştirilir. Antropolojik bakış, su kenarlarındaki topluluklarda isim olarak nehiri seçme eğiliminin, yerleşik hayata geçişin bilinçaltı yankısı olduğunu öne sürer. Fenomenolojik yorum, nehirlerin deneyim dünyasını, akışkan özneyle değişen nesne arasındaki geçirgen sınır olarak betimler. Akrofonolojik değerlendirmede N nazik bir giriş, E geniş bir soluk, H derin bir hırıltı, İ keskin bir sıçrama, R ise titreşimli bir tamamlayışla enerjiyi yükseltir. Felsefi açıdan, Herakleitos'un aynı nehirde iki kez yıkanılmaz sözü, bu ismin zaman ve varlık algısına paradoksal bir bilgelik katmanıdır. Ontolojik perspektifte nehir, varoluşun sürekli oluş halini ismin doğasına kodlayarak, sabit öz fikrine nazire yapar. Sosyolojik yorum, bu ismi taşıyanların topluluk içinde akıcı iletişim köprüleri kurduğunu ve sosyal metabolizmayı hızlandırdığını ileri sürer. Kültürel düzlemde, su festivalleri ve bereket ritüelleriyle harmanlanan nehir ismi, taşıyanda kolektif bayram neşesini uyandırır. Dilbilimsel açıdan, açık sesli hecelerin psikofonetik rahatlama sağlaması, adın söyleyeni ve duyanı eşzamanlı huzura davet etmesiyle sonuçlanır. İsminizin kaderinizi nasıl etkilediğini anlatan 10 sayfalık analizimi okuyup, daha fazla farkındalık kazanmak isterseniz, profilimdeki linki kullanarak isim analizi yaptırabilirsiniz. Çalışmamı beğendiyseniz videoyu beğenip paylaşmayı, takip etmeyi ve yorum kısmına analiz edilmesini istediğiniz ismi yazmayı unutmayınız.